Arkadaşlar öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum. Kurban bayramınız mübarek olsun. Bugün bu afacanı göstermek istedim sizlere. 15 günlük oldu. Tüyleri çıkmaya başladı. Şöyle şuradaki beyazlıkları görüyorsunuzdur. Çok enerjik, maşallahı var. Gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. Şöyle yakından göstereyim size. İki gözü de açıldı. Kalça kısmındaki tüyleri çıkmaya başladı. 10 güne tüylenecek inşallah. Şöyle bir kafa yapısı var. İlk doğdukları zaman şurada bir şişlik oluyor. Ondan sonra büyüdükçe gidiyor şişlik. Acıkmış. Besleyelim onu. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Gel burada bak, bak. Burada bak, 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 bak. Bak, aferin sana. Oh. Doydun, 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 doydun. Dur bakalım, dur, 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 dur. Ağzını silelim. Çok fazla toprak yeme. Gösterelim seni bir kez daha. Hop. Hop. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ha? Bu ne? Bir daha göstereyim seni. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.